Yukarıda verilen dikdörtgen şekildeki bir zemine parke döşenecekmiş çocuklar. Ee, üç özdeş dikdörtgen verilmiş. Parke döşenmemiş bölgeden alanlar istiyor, isteniyor. Şimdi çocuklar, burada şu sarı bölgelerin alanını bulabilmemiz için, şuranın alanlarını bulabilmemiz için şöyle bir taktik geliştirmemiz lazım. Tümünün alanından şu mor yerleri çıkmamız lazım. Parkelerin. Park mı? Park, parke mi diyor, park mı ya? Parke. Burada parke diyor, orada park diyor. O halde biz tümünün alanını bulmamız lazım. Tümünün alanını bulabilmemiz için kısa kenarla uzun kenarını keşfetmemiz lazım. Şurası dokuz çarpı üçten üç kök üç yapar. Peki burası üç kök üç ise şurası da üç kök üç. Öyle değil mi? Yani burası da üç kök üç. Aynı şekilde şurası da üç kök üç. Yani burası da üç kök üç. Yani sizin anlayacağınız bizim bu parkemizin komple şeyin dikdörtgen şeklindeki zeminimizin şurası komple dokuz kök üç. Peki bir de uzunluğunu keşfetmemiz lazım. Uzun kenarını. Uzun kenarını da şöyle keşfedelim mi çocuklar? Şurası ne? Bir bakalım. Önce yüz doksan ikiyi bir parçalayalım. yüz doksan iki altmış dört çarpı üçten yüz doksan iki yapar. Yani sekiz kök üç burası. O zaman şurası sekiz kök üç. Peki şurası da o zaman sekiz kök üç. Ama bana şurası lazım. Komple şurası lazım. Sizin anlayacağınız sekiz kök üçte sekiz kök üç toplayacağız ve üst üste gelen kısmını bundan çıkardığımız zaman bu siyah yeri bulmuş olacağız. Yani şu uzun kenarını bulmuş olacağız. sekiz kök üç, sekiz kök üç, on altı kök üç. Kök üçü çıkar. on beş kök üç burasının da uzunluğu. O zaman bizim bu dikdörtgenimizin, büyük dikdörtgenimizin, zeminimizin alanı on beş kök üç ile dokuz kök üçü çarpacağız. Şununla şunu çarptık. yüz otuz beş. Şununla şunu çarptık. Normal üç. Çarparsak karşımıza ne çıkar? dört yüz beş çıkar. Tümünü. Peki bir de şeyi bulalım çocuklar. Gelin şu bir tanesinin alanını bulalım. Bu bir tanesinin alanı için sekiz kök üç ile neyi çarpmamız lazım? Şurası da üç kök üçtü. üç kök üç ile sekiz kök üçü çarpalım. Çarparsak şununla şunu çarptık yirmi dört. Şununla şunu çarptık üç. Çarptık yetmiş iki. Ve bu parkelerden burada üç tane olduğu için bunu da üç ile çarptık. Etti bize iki yüz on altı. O zaman sarı bölgenin alanını bulabilmek için şu tümünden Tümünden şunu çıkarmamız lazım. dört yüz beşten iki yüz on altıyı çıkarmamız lazım. dokuz, sekiz, bir. Cevabımız Adana olmalı. Beşinci soru. Yukarıda verilen özdeş dikdörtgenlerden altı tanesi. altı tanesi ile böyle bir şekil yapılıyormuş. Bir yatay, bir dikey, bir yatay, bir dikey şeklinde. Peki alanı kırkmış. Kısa kenarı da dört çarpı beşten iki kök beş yapar. Uzun kenarını bulabilmek için kırkı iki kök beşe bölmemiz lazım. Şunu da şunu önce sadeleştirelim. yirmi kök beş yapar. Biz payda da karekökü hiç sevmeyiz. Hemen karekökle genişletiriz ki kurtuluverelim. yirmi kök beş bölü normal beş yapar. Şununla da şu sadeleşir. Eder bize dört kök beş. Demek ki şurası da dört kök beşmiş. Peki altı tanesi demiş. Bir dikey bir yatay. Bir dikey bir yatay. Yani üç dikey üç de yatay olur çocuklar böylelikle altı tane. üç dikey ne yapar? üç çarpı iki kök beşten altı kök beş yapar. Artı üç yatay ne yapar? Yeni bulmuştuk. dört kök beşten on iki kök on iki kök pardon şu neye niye kök üç dedik ya, kök beş. Bu da on iki kök beş yapar. Topladığınız zaman evlatlar on sekiz kök beş yapar. on birinci soru. Şimdi çocuklar biz kareköklü sayılarda size dedik ki eğer toplama işlemleri varsa toplama işlemlerini ne ayırabilirsin ne birleştirebilirsin. Kafana göre işlem yapamazsın. O halde ayrı verilirse ayrı ayrı, birleşik verilirse birleşik yapmak zorundayız. O halde biz bunu önce içinde bir halletmemiz lazım. Şuraya bir daha yazayım ben bunu. Bu bir bölü otuz altı değil mi? Bu da bir bölü altmış dört. Bunları eşitlemeden yola çıkamayız evlatlar. Paydalarını eşitleyeceğiz. İçinde toplamamız lazım. Peki otuz altı ile altmış dört nerede eşitlenir? Ne bileyim nerede eşitlenir?
Gelin ekoklarını bulalım bakalım. otuz altı, altmış dört. Kaça bölelim? dörde bir bölelim. dokuz. Bunu bölersek ne yapar? on altı. Başka burada ortak bir şey kaldı mı? Kalmadı. İkisini çarptık, etti bize yüz kırk dört. yüz kırk dörtü de şunu çarptık. beş yüz altmış, beş yüz yetmiş altı yaptı evlatlar. O zaman beş yüz yetmiş altı da eşitlenecek bunlar. beş yüz yetmiş altı eşitlenecekse şunun on altı ile şunun dokuz ile genişlemesi lazım. Hocam nereden bildin? Şuradan çaktım. Tamam mı gençler? Peki bu işlemi yaparsak şöyle güzelce bunları genişletiyoruz. on altı bölü beş yüz yetmiş altı artı dokuz bölü beş yüz yetmiş altı. Karşımıza ne çıkar? Şu ikisini toparlarsak artık yirmi beş beş yüz yetmiş altı. Ay şunu bir daha niye yaptım ya? beş yüz yetmiş altı. yirmi beş dışarı ne diye çıkar çocuklar? beş diye çıkar. beş yüz yetmiş altı dışarı ne diye çıkar? Kaçtı bu ya? yirmi dört müydü? yirmi dörttü. O yüzden cevabımız Denizli olur. Gıcıktı. Buradaki en büyük hata şu olabilir. Eğer şuna şu bir diye çıkar, şu altı diye çıkar dersen, şu bir diye çıkar, şu sekiz diye çıkar dersen ve bunları toplamaya kalkarsan bir bölü altı artı bir bölü sekiz. dört ile genişlet, üç ile genişlet. dört bölü yirmi dört artı üç bölü yirmi dört. Şıklarda yedi bölü yirmi dört var mı? Var. Çok tehlikeli. Aman düşmeyin bu tuzağa. Toplama işlemlerini ne ayrı ayrı ne birleştirebilirsiniz. bin dokuz yüz altmışı yaptık mı ya? elli dokuzda ben bir şey seçmişim. beşinci soruyu seçmişim. Bunları geçmişiz. Tekrar geri dönüş yaptık. Şimdi neymiş? Şekil birde ön yüzünün alanı şu olan yüz kırk dörtmüş burası. Santimetre kare. Uzun kenarı buymuş. Sonra şuradan kesilmiş. Böyle bir şey oluşmuş. Hadi gelin bulalım gençler. Şimdi şurası altmış dört çarpı şeyden.
üçten. Yani sekiz kök üç yapmaz mı şurası? sekiz kök üç. Peki alanı da yüz kırk dörtmüş. O zaman benim şurayı bulabilmem için yüz kırk dördü sekiz kök üçe bölmem lazım. Peki buna buna bölersek ne yapar çocuklar? on sekiz yapar. on sekiz bölü, yani şununla şunu böldüm, kök üç. Daha sonra karekökü hiç sevmeyiz payda da genişletiriz. on sekiz kök üç bölü üç. Bunu da sadeleştir. altı kök üç. Demek ki şurası altı kök üçmüş. Peki şurası kaç kök üçmüş? Şu kısım dört çarpı üçten iki kök üçmüş. Şimdi buna göre x'i bulmaya çalışalım. Bunu buradan kestik ve diklemesine getirdik. Sizce şurası kaç? Ne çocuklar? Bence burası şurasıyla eşdeğer. Yani burası sekiz kök üç ise burası da sekiz kök üç yapar. sekiz kök üç cepte. Peki bana bir de şurası lazım. Yani şurası, yani şurası. altı kök üç. Topla ikisini evlatlar. on dört kök üç. Bunu da içine alalım evlatlar. Şu içine yüz doksan altı diye girer. yüz doksan altı çarpı üç de ne yapar? beş yüz yetmiş, beş yüz. Evet. Nerede hata yaptık? Hata yaptık mı? Ay, yaptık çocuklar hata ya. Şurada hata yaptık. Şurayı bulurken hata yaptık. Çünkü burası altı kök üç değil. altı kök üç burası kompleydi. Burası dört kök üç yapar. O yüzden şurası dört kök üç. Topla ikisini on iki kök üç. Saat şu anda gece iki kırk yedi evlatlar. O yüzden beni biraz maruz görün. Yetiştirmeye çalışıyorum. yüz kırk dört diye girer. Yanında da üç var. Bu da karşımıza dört yüz otuz iki cevabını çıkarır. Adana. Burada başka neye çözdüm? on birinci soruyu istemişim. on bir. on bir böyle teker teker gitmeyelim. Çevresinin uzunluğu bilmem ne olan dikdörtgen şeklindeki kağıt. İki parça ayrılıyormuş. Biri kareymiş. Kare şeklindeki parçanın ön yüzünün alanı sekiz olduğuna göre dikdörtgen parçanın alanı kaçtır?
Şimdi bunun alanı sekizmiş. Bunun alanı sekiz ise kenarı karekök sekiz yapar. Karekök sekiz demek dört çarpı ikiden iki kök iki yapar. O zaman bir de bunun çevresinin uzunluğu, komple çevresinin uzunluğu şuymuş. beş yüz on ikiyi bir çevirelim bakalım nasıl çevireceğiz. Ee, bu iki yüz elli altı çarpı iki demek çocuklar. O da on altı kök iki yapar. Bulamayan algoritma yapacak. Demek ki bunun çevresi on altı kök ikiymiş. Peki şurası belli mi? iki kök iki. Şurası belli mi? iki kök iki. Şurası belli mi? Belli. iki kök iki. Hatta şurası da belli mi? Belli. iki kök iki. Peki topla bakayım şunları kaç yaptı? sekiz kök iki. Çevresinin on altı kök iki olması lazım. sekiz kök iki çıkartalım bundan. sekiz kök iki kalır. Yani sekiz kök iki de bunlar paylaşacaklar. dört kök iki, dört kök iki şeklinde paylaşacaklar. Ne diyor bize? Dikdörtgen şeklindeki parçanın parça. Yani şunun alanını istiyor. Bunun alanı için iki kök iki ile dört kök iki çarpmak lazım. Şununla şunu çarptım. sekiz. Şununla şunu çarptım. iki çarptım. Cevap on altı çıkar evlatlar.